Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle faal nüfus konusunu inceleyeceğiz. Faal nüfus nedir? Faal nüfus terimi genellikle iş gücüne katılan ve iş gücü piyasasında aktif olarak çalışan kişileri ifade eder. Faal nüfus, istihdam edilen ve işsiz olan kişilerden oluşur. İstihdam edilen çalışan ve ücretli işçileri, kendi hesabına çalışanları ve tarım sektöründe faaliyet gösterenleri içerir. İşsizler ise çalışmak isteyen, iş arayan ve işsizlik sigortası talep eden kişileri kapsar. Faal nüfusun belirlenmesinde yaş aralığı, bazı kriterler dikkate alınabilir. Örneğin bazı ülkelerde faal nüfus 15 ila 64 yaş aralığındaki bireyleri kapsayabilir. Ancak bu kriter ülkeden ülkeye farklılık gösterebilir. Faal nüfus, ekonomik göstergelerin ve iş gücü piyasalarının analizinde önemli bir parametre olarak kullanılır. Bu veriler istihdam düzeyini, işsizlik oranını ve ekonomik büyüme ile ilgili diğer göstergeleri anlamak için kullanılabilir. Ancak faal nüfusun tanımı ve hesaplanma yöntemleri ülkeden ülkeye farklılık gösterebilir. Bu nedenle spesifik bir ülke veya bölge hakkında daha ayrıntılı bilgiye ihtiyaç duyarsanız ilgili ülkenin resmi istatistik kurumları veya kaynaklarına bakmanızı tavsiye ederim. Faal nüfusun özellikleri. İş gücüne katılanlar. Faal nüfus iş gücüne katılan yani çalışma çağındaki bireyleri kapsar. Genellikle belirli yaş aralığına odaklanır. Örneğin 15 ila 64 yaş aralığı. Faal nüfus, istihdam durumu. Faal nüfus içindeki kişiler, istihdam edilenler ve işsizlik olarak sınıflandırılabilir. İstihdam edilen kişiler, çalışanlar, ücretli işçiler, kendi hesabına çalışanlar ve tarım sektöründe faaliyet gösterenler içerir. İşsizler ise çalışmak isteyen, iş arayan, işsizlik sigortası talep eden kişileri kapsar. İstihdam oranı. İstihdam oranı faal nüfus içindeki istihdam edilenlerin oranını ifade eder. Bu oran ülkedeki iş gücü piyasasının gücünü ve işsizlik seviyesini anlamada kullanılır. İşsizlik oranı. İşsizlik oranı faal nüfus içindeki kişilerin, işsizlerin oranını gösterir. Bu oran bir ülkedeki iş gücü piyasasının sağlığını ve ekonomik istikrarını değerlendirmede önemli bir göstergedir. Cinsiyet ve eğitim dağılımı. Faal nüfus içindeki cinsiyet ve eğitim düzeyi dağılımı iş gücü piyasasının yapısını etkileyen faktörlerdendir. Kadın erkek istihdam eşitsizlikleri ve eğitim seviyesinde istihdam olanakları üzerindeki etkisi faal nüfusun analizine dikkate alınır. İş gücü talebi ve arzı. Faal nüfus, iş gücü talebinin ve arzının belirlenmesinde önemli bir rol oynar. İş gücü piyasasındaki değişimlerin takibi, istihdam politikalarının geliştirilmesi ve uygun iş gücü kaynaklarının sağlanması açısından önemlidir. Faal nüfusun önemi. Faal nüfus bir ülkenin iş gücüne katılan ve ekonomik faaliyetlerine dahil olan bireylerini temsil eder. Faal nüfusun önemi şu şekilde özetlenebilir. İstihdam düzeyi. Faal nüfus verileri bir ülkedeki istihdam düzeyini belirlemek için kullanılır. İstihdam düzeyi ekonomik büyüme ve refah seviyesine doğrudan ilişkilidir. Faal nüfusun artması, iş gücü arzının genişlemesi ve potansiyel ekonomik faaliyetlerin artmasını gösterir. İşsizlik oranı. Faal nüfus içindeki işsizlik oranı, işsizlik seviyesini ve işsizlik sorunlarını değerlendirmek için kullanılır. İşsizlik oranı ekonomik durgunluk veya büyüme, iş gücü piyasasındaki dengesizlikler ve istihdam politikalarının etkinliği hakkında bilgi sağlar. Bu veriler işsizlikle mücadele ve istihdam politikanın geliştirilmesinde yardımcı olur.
Ekonomik büyüme ve kalkınma. Faal nüfus, ekonomik büyüme ve kalkınmanın temel bir bileşenidir. İş gücü kaynaklarının verimli kullanımı, üretim ve hizmet sektöründeki faaliyetlerin artması ve ekonomik büyümelerin sürdürülebilirliği için önemlidir. Faal nüfusun nitelikleri, beceri düzeyi ve eğitim seviyesi, ekonomik kalkınmanın temel belirleyicisidir. İstihdam politikalarının geliştirebilmesi, faal nüfus verileri, iş gücü talebinin ve arzının belirlenmesi, istihdam politikalarının geliştirilebilmesi ve uygun iş gücü kaynaklarının sağlanması için kullanılır. Bu veriler iş gücü piyasasının ihtiyaçlarını ve eğilimlerini anlamak, mesleki eğitim ve iş gücü programlarının tasarlanması, istihdam teşviklerinin uygulanması ve istihdam edilebilirlik düzeyini arttırabilmek için stratejik kararlar almak için önemlidir. Faal nüfusun analizi, iş gücü piyasasının durumunu değerlendirebilmek ve istihdam politikalarını yönlendirmek ve ekonomik kalkınmayı desteklemek için temel bir araçtır. Bu nedenle ülkeler genellikle faal nüfus verileri düzenli olarak toplar ve analiz eder. Örnek veriler. Ülke Türkiye, faal nüfus 84 milyon kişi, istihdam edilen 30 milyon kişi, işsizler 4 milyon kişi. İşsizlik oranı %9,5. Kaynak TÜİK. Diğer bir ülke Amerika Birleşik Devletleri, faal nüfus 332 milyon kişi, istihdam edilen 150 milyon kişi, işsizler 6 milyon kişi, İşsizlik oranı %3,9. Kaynak Amerika Birleşik Devletleri İş İstatistikleri Bürosu. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Emirhan Yağmur.